Merhaba, hoş geldiniz sevgili astro dostlarım. Sizler olduğu sürece bizler varız. <laughs> Tabii şaka bir yana. Bugün de yine karşınızdayım ve size ikizlerin aşk ilişkisinde ikizler ve koç, ikizler ve boğa, ikizler ve yengeç, işte ikizler ve ikizleri anlatacağım. Burada en kalabalık olan grup tabii ki ikizler ve ikizler. Çünkü yani 7-8 kişilik bir ilişkiden bahsedeceğiz onlara geldiğinde sıra. <laughs> Şaka bir yana. Şöyle ikizler ve koçu zaten daha öncesinde koç ve ikizler olarak anlatmıştım ama şimdi biz ikizler perspektifinden bakarak konuşacağız, anlatacağız. İkizlerin egosundan, yani ikizlerin doyum, yani duygusal doyumundan bahsederek anlatacağız. Çünkü koç burada karşı taraf, partner, yani partnerinden ne bekliyor, koçtan ne bekliyor. Diğerinde de koç partnerinden, ikizlerden ne bekliyordu, onu konuşmuştuk. Biliyorsunuz ikizler karmaşık bir yapı zaten. Yani içinde birçok labirentin de bulunduğu, işte fikir ve düşüncelerin yoğun olduğu bir zodyak grubu insanı. Düşüncesiyle var olan, işte fikirleriyle kendisini, varlığını hissettiren insanlar ikizler. Genelde onların o düşünceli yapılı halleri, işte meraklı halleri koçla birleştiğinde birbirlerine karşı, çok affedersiniz ya, video çekerken niye esneyesim geldiyse, birbirlerine karşı aşırı derecede çekim kuvveti duydukları aşikardır koç ve ikizlerin. Çünkü koçlar böyle o ateşli halleriyle, işte gruptaki popüler tavırlarıyla, işte lider pozisyonlarıyla falan ikizlerin ilgisini çekecektir. İkizler de bunun peşine tıpış tıpış takılacaktır. Koç böyle orada işte egolu egolu konuşurken, işte kendi arkadaşlarının grubuna havalı liderlik hallerinden bahsediyorken ikizler onu orada görüp analiz edecektir koçu. Koçun ne istediğini, nelerden hoşlanabileceğini, her şeyin dökümünü beyninde döküp koça doğru ilerleyecektir ve koçu elde edecektir zaten. Çünkü koçlar biliyorsunuz konuşmaktan, iletişimden etkilenen zodyak grubu. Hani kimisi işte böyle romantik jestlerden hoşlanır. İkizler zaten öyle değil. İkizlere romantizmle gitmeyin. İkizlerin daha çok merakını doyuracak o bilgi dağarcığınıza gitmeniz lazım.
Koçların da zaten bu maymun iştahlılığıyla ikizler birbirlerini aşırı derecede çekerler. Çünkü koçlar da tıpkı ikizler gibi daldan dala daldan dala atlayan, işte efendim hobiden hobiye zıplayan, bugün aerobik yapıyorsa yarın işte sinema takip eden, sinema eleştirmenliğini takip eden insan grubudur koçlarda. Bu da tabii ikizlerin dikkatini çekecektir. Bunlar ta ki işte flörtleşme başlayana kadar her şey günlük gülistanlık gidecektir ama flörtleşmeler başladıktan sonra o ikizlerin huzursuz ve gergin halleri ve koçun söylediklerine inanamama ve koçun da aynı şekilde ikizlerin konuşmalarına, sözlerine inanamama halleri. Çünkü ikisi de birbirinde açıklar yakalar. Yani açık yakalamaması söz konusu değil. Çünkü koç da çok renkli, girişken, arkadaş çevresinde popüler, sevilen bir insan. İkizler de aynı şekilde arkadaş çevresi tarafından sevilen, arzulanan. Yani bunlar böyle aynı frekanslı tipler oldukları için, grupta istenilen insanlar da oldukları için mutlaka bir takım partnerlik ilişkilerinde, biliyorsunuz bizim Türkiye'de özellikle flörtleşmelerde ilişki, yani birbirlerine sadık olunmalı, kadın da erkek de ilişkisiyle yatmalı ve ilişkisiyle kalkmalı. Yani beklentilerimiz genelde böyle olduğu için işte ikizler ve koç burada afallıyor bu sistemde. Çünkü ikizler zaten hani bir kere flört dönemi başladığında bahsetmiştik bir önceki videoda. Hani yarım elma gibi elması bütün gezmek ister. Ama koç öyle değil. Koç bağımsız. Koç ayak uyduramaz ikizlere, bireysel hareket etmek ister koç. Bu sefer de ikizlerin dikkati dağılmaya başlar ilişkide de. İkizlerin o şüpheciliği, o dikkat dağınıklığı havada uçuşurken koçla sorunlar ortaya çıkar, fikir anlaşmazlıkları ortaya çıkabilir, kıskançlıklar ortaya çıkabilir. Çünkü o ikizlerin o sosyal hallerini de koç kaldıramayabilir. Böylelikle ne olur? İlişki çatırdamaya başlar. Çok hani uzun sürekli olmayan bir ilişki meydana gelir. Yani ikizler ve koç böyle anlık hani o çok hoş insanmış, hadi bakalım bir birlikte deneyim yaşayalım deyip sonunda biz birbirimize göre değilmişiz, hayatlarımızı sabote etmenin hiçbir anlamı yok deyip her iki tarafında kendi yoluna ayrılabileceği bir ilişki söz konusu olabilir. Ha bakın diyeceksiniz ki biz ikizler koç işte bilmem kaç senedir evliyiz. O zaman sizin mutlaka bir harita, sinastri haritanızda, yani ilişki haritanızda, yani kadın ve erkeğin ya da işte o aşk ilişkiniz neyse onunla birlikte bakıldığında uyum çerçeveniz göz önünde bulundurularak hani yorumlama yapıyoruz. Ben tabii ki de burada sadece koç ve ikizler enerjisinden bahsediyorum.
Evet, şimdi geldik ikizler ve boğa ilişkisi. Çok parlak olmayan bir ilişkilerden bir tanesi daha. <laughs> Çünkü biliyorsunuz boğa işte konfor seven, konforunu korumaya çalışan insan grubu. İkizler de tam aksi, hani ikizler için konforluluk, konforsuzluk önemli değildir. Çünkü ikizler mesela işte macerayı sever, doğayı keşfetmeyi sever, gezmeyi, tozmayı sever. Yani ikizler için konfor daha çok ikinci planda kalırken bu tarz şeylerde boğada hep konfor ön planda. Bu sefer bunlar birbirlerini tatmin edemeyecek boyuta geliyorlar. Hani ilk başta karşılaştıklarında boğanın güzelliği, işte o sanat ve kültürel işte o deposuyla ikizleri belki böyle bir büyüleyebilir. İkizlerin bu hoşuna gidebilir ama yine sonunda hüsranla karşılaşılabilecek bir ilişki. Çünkü ikizlerin ilişkiden olan beklentisi daha entelektüel boyutta, işte birbirleriyle konuşmayı seven, iletişimi seven, yani boğa çok fazla konuşmaz. Yani tamam, belki çok konuşkan, dışa dönük boğalar olabilir ama ikizlerdeki o işte bilgi aktarımında yavaş kalabilir boğa. Hani boğanın daha çok ilgi alanları işte gündelik şeyler olabilir. Hani yemek, hani bugün ne yapsak, ne pişirsek, işte şunun tarifinde şu da varmış biliyor musun? Ya da mesela boğalar sinemayı çok sevebilir. Ya boğalar da zaten aşırı kültürlü insanlar, aşırı bilgi birikimi sağlam insanlar aslında boğalar. Boğaları kesinlikle küçümsemeyeceğim ve çalışkan insanlar. Ama ikizlerle olan ilişkilerinde hani her iki taraf da birbirini tatmin etmeyecek boyutta olacak. Çünkü boğalar genelde 5 duyu organına hitap eden bir zodyak grubu elemanı. Hani biraz önce söylediğim gibi mesela birlikte bir yere gittiklerinde, bir yemek yemeye, bir alışverişe, bir geziye çıktıklarında boğa için önemli olan şeyler işte oranın güvenliliği mesela, konforu, rahat olup olmayacağı, kendisini rahat edip hissedemeyeceği, güvende hissedip hissedemeyeceği, maddiyat boyutu mesela. Yani çok yüksek maddiyatlar, paralar ödemek istemez bir boğa. Çünkü o parasıyla daha farklı yatırımlar, daha farklı harcamalar yapıp keyfe keder işler de yapabilir. Ama ikizler öyle değil. İkizler için oranın onun merakını çekmesi yeterli. Gittiğinde de zaten konfor aramaz. İkizler için o işte bulunduğu yer artık nereye gittilerse boğayla birlikte hani belki görsel olabilir ya da değişik fonksiyonel bir bar olabilir. Hatta bir ikizler bir arkadaşım vardı. Şöyle bir bara çok İzmir'deydi. Hatta adı Borsa mıydı neydi?
Barda şey vardı, hani içkilerde o borsa gibi işte o gün en fazla tüketilen içki daha ucuz oluyordu, indirimli oluyordu. Mesela o gün bira çok tüketildiyse mekanda biranın fiyatı düşüyordu ya da o anda vodka çok tüketildiyse, tahminim sistem böyleydi yani çok geçmişte gittiğim bir yerde ama ikizler arkadaşım çok ilgisini çekmişti mesela bu. Çünkü çok farklı, daha önce denenmiş bir şey değil. Hani tabii ki de denenmiştir de hani popüler değil yani. Hani o zaman zaten öğrencisin, daha da dikkatimizi çekmişti mesela. Hani ikizler böyle bu tarz şeylere ilgi duyar. Ha boğa da belki bu merakıyla ikizlerin peşinden sürüklenip gidebilir ama işte o konforsuzluk, o kendini güvende hissedememe boğada baskınlaştığında işte ben buradan gitmek istiyorum. Ne zaman çıkacağız? Evimize gidelim gibi şeyler olabilir. Anlaşmazlıklar ikizlerle arasında ve bu da ileriki zamanlarda sürtüşmelere ve ilişkinin devamını zorlamalara gelebilir. Bir de ikizler tabii ki de çok konuşmasıyla ve sözlü iletişiminde başarılı olmasıyla, göz önünde olmasıyla boğa bundan rahatsızlık duyabilir. Çünkü boğa böyle sadelikten işte daha kendine ait bir mekanda partneriyle yaşamını sürdürmekten hoşlanırken ikizler daha sosyal, daha girişken, dışa dönük. Boğalar bir o kadar ketumken işte toprak elementiyle havayının birleştiğini düşünün. Toprak havayı nötrler. Nötrleyince de hava kendini hava gibi hissetmez. Bu sefer ikizler de diyecek ki beni boğuyorsun. Senin yanında kendim gibi olamıyorum, kendim gibi hissedemiyorum diyebilir. Böyle bu tarz problemlerle karşılaşılabilecek bir ilişki. Evet, sıra geldi böyle akıllarda büyük soru işaretleri uyandıran ikizler ve ikizler ilişkisi. Şimdi ikizler ve ikizler ilişkisinde çok farklı bir durum ortaya çıkabilir. <laughs> Çünkü bunlar fazla kalabalıklaştıkları için her kafadan bir ses çıkmaya başlayacaktır ve ilişki kaosa sürüklenebilir. <laughs> Ya da tam tersi, mesela bir ikizler çok dışa dönükse ve diğeri biraz daha içine kapalı o ikizlerden, hani ketum ikizlerdense, hani ketum ikizler dediğim konuşmayan ikizler yoktur zaten. Konuşup iletişimde bulunan, kendisini sizin ailenizden biriymiş gibi hissettirir her zaman ikizler. Yani çok konuşamayan tutuk ikizlerde de bu görülür. Çok konuşan, çok girişken ikizlerde de bu görülür. O samimiyetlerinde hepsinde aynıdır. O samimiyet düzeyi her ikizlerde aynıdır. Fakat bazı ikizlerde yazmaya daha meyillilik, okumaya daha meyillilik, yani daha fazla kültürel depo edinmecilik vardır. Mesela bu ikizlerle sosyal ve dışa dönük, daha işte her günü dışarıda geçiren bir ikizler olduğunda evet bu ilişki güzel gidebilir. Birbirlerini İşte bilgi anlamında da olsun, işte entelektüel anlamlarda da olsun tatmin edeceklerdir. Hatta bunlar işte şeye çıkabilirler, safariye ya da işte dünyayı çevirip el basıp nerede durduysa oraya gidebilirler. Böyle çılgın yapıda insanlar olacaklardır. Zaten birbirlerine de çekim duymalarının sebebi budur. Yani bir ikizlerle bir ikizler birbirlerini ilk gördüğü anda aşık olmayabilirler. Bir ikizlerle bir ikizler birbirlerini tanıdıktan sonra, hani öncelikle bir arkadaş ilişkisi yaşandıktan sonra aslında biz seninle flört edebiliriz, hadi bir de şöyle deneyelim diyebilir ikizlerle ikizler ilişkisi. Tabii ki bu ikizler ve ikizler ilişkisi evlenmeye karar verip verememe sürecine girebilirler. Çünkü her iki taraf da çok kararsız olduğu için acaba yapsak mı yapmasak mı, devam etsek mi etmesek mi gibi kararsızlıklar, işte oradan oraya sürüklenmeler, fikir karmaşaları yaşayabilirler. Bir ikizlerle bir ikizler birleştiği zaman işte o ikizlerin içerisindeki git gel ve huzursuzlukla diğer ikizlerin içerisindeki git gel ve huzursuzluk birleşir ve ortaya kaos çıkar. Aslında ikizler kaostan beslenir. Evet, ikizler kaosu severler, karmaşayı severler, çözüm üretmeyi ve çözmeyi sevdikleri için hani Merkür'den ötürü çözüm odaklı insanlardır. Çözeceklerdir de, hani o ilişki çözümsüz değildir, çözülecektir ama birbirlerini yoran, işte daha yani sonuçta ikizler ve ikizlerin birlikte el ele verdikten sonra çözemeyeceği hiçbir problem yoktur. Zaten bunca zaman hayat onlara hani karamsar olması gerektiklerini anlattığı için ve hayatta sürekli aldanmalar, yanılsanmalar yaşadıkları için ikizlerin de çünkü karması biraz karışık. Hayatlarına böyle bilgi adadıkları ve doğru bilgi adadıkları bir dünyada ikizler partneriyle birlikte el ele verip yapamayacakları şey yoktur. Her türlü maceraya birlikte atlayabilirler, birlikte arkadaş kalabilirler, dost kalabilirler, evlenebilirler. Yeter ki o kararsızlık boyutunu aşabilsinler. Hani devam etsek mi etmesek mi gibi o karamsar boyutlara düştüklerinde, çünkü ikisinin de melankolik halleri vardır ikizlerin. Her ikizler işte sürekli dışa dönük ve pozitif olmak zorunda değil. Bazen düştükleri zamanlar da oluyor ikizler burcunun. Tabii ikizler ve ikizler partnerliğinde bu da büyük bir probleme ve yaraya açıyor. Yaraya sebebiyet veriyor. Bir de birbirleri arasında işte bu Hani kuşku ve şüphelere de girdikten sonra, tıpkı koçla yaşadıkları gibi o kuşku ve şüphelere girdikten sonra ilişkide hani sıkılma, güven kaybetme, eskisi rengini koruyamama gibi sorunlarla ve problemlerle karşılaşabilirler. Bence ikizlerdeki problem şu, partnerle birlikte hareket etme zorunluluğunu bırakmaları. Sonuçta partneriniz sizin aynanız değil, sizle birlikte sizin gölgeniz de değil. Hani ondan daha kopuk bir şekilde yaşayıp hani kendi hayatınızın da var olduğunu düşünerek yaşayabilirseniz bence mükemmele ulaşırsınız. İkizler ve ikizler için de söylüyorum bunu. Çünkü bir ikizlerin bir sosyal hayatı olmak zorunda, kendine ait bir hayatı olmak zorunda ve o hayatın içerisinde kendisine yarattıkları alanda daha mutlu olacakları bir yaşam onları bekliyordur ikizler ve ikizler için. Evet, şimdi gelelim ikizler ve yengeç ilişkisine. İkizler ve yengeçte yengecin o yine kendi alanında yaratmış olduğu popülariteden ikizler etkilenebilir. Çünkü ikizler su grubunun öncüsüdür. Bu öncü grup, öncü insanlar, öncü ruha sahip olan insanlar hayatlarında bir ideale, yani duyguya kendilerini adayıp onun için savaşmayı göze almış insanlardır. Öncülerin o savaşçı ruhuna ikizler ayak uydurabilir mesela. Çok da iyi bir partner olabilirler ikizler ve yengeç. Yeter ki yengeçin o işte taktığı problemler, takıntılı halleri, tamam ikizlerin de takıntılı halleri var ama ikizlerin daha böyle zihinsel anlamda, işte fikirsel anlamda takıntıları olabilir. Ama yengeç daha duygusal bir takıntılı hani bağlı kaldığı için kıskançtır mesela. Ya da işte sevdiğini kimselere vermek ve paylaşmak istemez ama ikizler de bir o kadar dışa dönük ve renkli insanlar. Hani yengeçle bu takım problemleri atlatabildikten sonra, yani zaten yengeçlerde ikizler şunu bekler. Hani yengecin kendine güvenmesi, aslında hani yengeçlerin de kendi yaratmış oldukları o düzende, o popülaritede zaten harika göründüklerini ve daha fazlasını yapmak zorunda kalmadıklarını hani belirtebilirlerse yengece, anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Hani yengeçler biraz kendilerine daha fazla güvenebilirlerse daha şık bir ilişki onları bekliyor, evet. Çünkü bazı yengeçler içine dönük ve daha ketum oluyorlar ve karşısındakine de hayatı daraltmaya çalışabiliyorlar bazı yengeçler. Daha sorgucu, daha işte şüpheci, daha o kıskaçlarıyla sahiplenmiş o yengeçlerde, bazı yengeçlerde ikizleri darlayabilir. Hani ikizler, aa ben tanrım nereye, nasıl sert kayaya vurdum diyebilir bu ikizler. Ama yengeç karşısındaki sevdiğine, onun bir yaşam alanının olduğunu verirse, yani ona o özgürlüğü verirse, o güveni verirse zaten ikizlerle arasındaki bütün problemleri aşmışlardır demektir. Çünkü o ikizlerin o özgür ruhunu, işte o bilgiye aç halleri, bilgi için verdiği o savaşlarda yengecin onun yanında olması gerekir. Yengeçten böyle duygusal bir destek bekler ikizlerde. Zaten yengecin de o işte öncül hallerine, işte konu komşuya yardım etme, arkadaşlarına yardımcı olma, hani o işte cenazeyi birlikte kaldırma halleri, işte o esnaf halleri, tavırları, halk tarafından sevilen halleriyle ikizler de zaten o istediği o popülariteyi, o renkli hayatı elde edecektir. Tabii ki de burada şöyle de bir şey var. İkizlerin o macera arayışı, işte farklı hayatlara sürüklenmek isteyişi, farklı işte daha renkli gördüğü, işte o atıyorum mesela motorla dünyayı gezmek ya da işte uçağa binip hiç bilmedikleri, dillerini bile bilmedikleri, anlamadıkları bir ülkeye gitmek falan, bunlar yengeci tedirgin eder. İkizler de bunları yapmak ister yani hayatında mutlaka daha önce yaşanmamış bir tecrübeyi yaşayıp o macerayı hissetmek ister ikizlerde. Hani sadece aman efendim gazete okuyayım, bugünkü işte haber küpürlerindeki başlık neymiş, onun hakkında ne demiş ya da işte son çıkan yazarın kitabındaki eleştirisel düşünce neymiş gibi bu tarzlar hayatlardan ziyade ikizler de yaşamayı, gezmeyi seven, dışa dönük hava elementi oldukları için zaten özgürlüğüne de bir o kadar düşkünler. Yengecin o işte evcimen halleri, yok evimde tıkınayım, işte evim bana gelsinler, işte misafirlerin hepsi bana gelsin, arkadaşlarım bana gelsin, benim etrafımda olsun, ben, ben, ben diyen halleri vardır yengecin mesela. Yengeç karşısındakini yönetmek ister, yönetici halleri de vardır. Bu da yengeci ikizleri delirtebilir. O ikizlerin o huzursuzluğu da meydana çıktıktan sonra ilişki böyle bir kaosa sürüklenebilir ama ikisini de çözemeyeceği bir şey yok. Çünkü Merkür ve Ay anlaşırlar. Yani yengecin o isteklerini ikizler verdiği sürece, ikizlerin de yengecin o isteklerini verdiği sürece harika dört dörtlük bir ilişki ortaya çıkar. Gelelim masalımızın sonuna. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi anlatana, birisi dinleyene, birisi de ikizlere. İkizlere de tabii ikiye bölüp yarım şeklinde vermekte fayda var. Çünkü ikizler bölüşmeyi severler, paylaşmayı severler. Sevgili ikizler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Gördüğünüz gibi hava karardı, akşam oldu. Videoma artık yarın devam edeceğim. Yarın sabah.
Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tabii videoyu yarın sabah devam edeceğim ama YouTube'a yarın koymayacağım. Yani onu demek istemediğimi zaten anlamışsınızdır. Herhangi bir sorunuz olduğunda beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bana sorularınızı sorabilirsiniz. Yardımcı olurum her zaman, biliyorsunuz zaten. Kanalıma da lütfen abone olun. Çünkü bu video yapma işi benim hoşuma gidiyor. Ben de bilgi paylaşmayı ve iletmeyi seven bir insanım. Kova burcuyum. O sebepten ötürü de bana göstermiş olduğunuz, vermiş olduğunuz desteklerden ötürü sizleri çok çok öpüyorum.